Herkese yeniden merhabalar. <laughs> Öncelikle sesim için biraz kusura bakmayın, birazcık hastayım, rahatsızım. Tam bu dönem geçiş dönemi zaten, hastalık dönemi. O yüzden de biraz rahatsızlandık. <laughs> Nehir de aynı şekilde biraz hasta ama daha iyiyiz şu anda. Her neyse, bugün sizlere Nehir'in bizim alerji hikayemizi anlatmak için kamera karşısına geçtim. <laughs> Hem sizlere tecrübe olsun, hem alerjik anneler için hani veya alerjiden şüphelenen annelerim varsa onlara da bir tecrübe videosu olsun. Hani bizim başımıza neler gelmiş, neler olmuş. Belki sizin bebeğiniz de aynı şeyleri yaşıyordur. O yüzden de sağlıklı bir video olur umarım herkes için diyorum ve videoya geçiyorum. Evet, alerji hikayemize başlayacak olursak şöyle başladı. Bizim Nehir tam 3 ayın başındayken, 3 aylığın başındayken tabii bir egzaması oldu. Tam kol dirseklerinde, yanak kenarlarında, bacak kenarlarında, ensede, kulak arkasında ama kulak arkasında o kadar çok yoktu. Genelde kollarda ve bacaklarda aşırı derece kızarıklık, kuruluk, yaraya benzeyen böyle döküntüler olmaya başladı Nehir'de. Sonrasında biz doktorumuza sorduğumuzda bu dedi egzama olmuş dedi ve bize bir kortizon içeren bir krem, ayrıyetten de nemlendirici bir krem verdi. O kremleri kullanın, geçecektir dedi. Hani hiç alerjiyle alakalı bir şey konuşmadık yani. Bizim de aklımıza hiç gelmedi açıkçası hani alerjik mi değil mi diye. Daha sonrasında biz kremlerimizi kullanıyoruz. Hafifliyor ama egzaması hafifliyor ama bir türlü tam olarak geçmiyordu. Yani sönüşüyordu ama kuruluğu, işte yara olan kısımları tam olarak iyileşmiyor. Özellikle kol dirseklerindekiler Nehir'in çok inatçı egzamalarıydı. Sonrasında işte biz ya geçer eder vesaire. Zaten aradan çok uzun süre geçmedi. Nehir emerken sürekli bir karın ağrısı gibi belirtiler, böyle sürekli bir ığlıyor, uğuluyor, böyle işte bukuluyor gibi, böyle işte karın ağrısı gibi belirtiler veriyordu bana emerken. Özellikle kefir içtiğim günler, ben kefiri çok içiyordum bu arada. Yani günde 3 bardak içtiğim oluyordu. Kefiri çok seviyorum. İçtiğim zaman böyle hani deliriyordu yani. Durduramıyorduk biz ve nedenini de bilmiyoruz. Hani sürekli ağlıyor, uykularımız mahvolmuştu. Devamlı işte ağlama krizlerine giriyordu, kakasını zor yapıyordu. Kabızlığı oluşmaya başladı. Aşırı derece mukuslu yapıyordu. Şöyle Nehir'in kakası zaten mukusluydu hafif ama biz bunu söylediğimizde hani kanlı kaka görene kadar mukuslu kaka olabilir. Hani bir anlam ifade etmiyor demişti doktorumuz.
Daha sonrasında hani Nehir'in kakası devamlı mukusluydu ama bu durum ilerledikçe o mukuslu kıvam aşırı yoğunlaşmaya başladı ve kakasını zor yapıyordu. Yani kabızlığa doğru ilerledi. Biz artık sabah mesela uyanıyordu Nehir karın ağrısıyla. Kakasını yapmak için ıkınıyordu, ıkınıyordu. Artık akşam oluyordu, ediyordu. Anca kakasını yapıyordu. Bu şekilde günler geçiyordu ama dediğim gibi biz mahvolmuştuk yani. Ne uyku düzeni kalmıştı, ne uykuları kaldı, karın ağrıları, işte sürekli mızırdanmalar, ağlama krizleri vesaire derken aradan çok uzun süre geçmedi. Yaklaşık 2 hafta, 1,5-2 hafta sonrasında sabah 5'te Nehir karın ağrısıyla gene uyandı, ağlama kriziyle ve kakasını yaptı. Gene bol mukuslu bir şekilde koyu yeşil kıvamda bir kaka yaptı. Sonrasında ben dedim tamam o ne güzel rahatladı işte şimdi güzel uyur falan derken peşine tekrar bir kaka yaptı. Ama bu kaka normal kaka gibi değil. Hani çocuk normal dururken böyle bize bakarken çok affedersiniz cırt dedi yaptı. Çok kolay yaptı. O zaman Allah Allah dedim, tekrar kakasını yaptı falan. Sonrasında hani bezini açtığımda gördüm ki turuncu kıvamda, yani turuncu renkte bir kaka yapmış ve nasıl desem gene mukuslu ama kaygan, böyle yumurta akına benzer bir kıvamda ve turuncu renkte ve içerisinde çizgi çizgi böyle çizgi şeklinde pespembe kırmızı kanlar var. Yani gözüküyor kan. Yani görmemeniz imkansız zaten. Hani bezi açtığınız zaman o kan gözünüze çarpıyor. Ondan sonra dedim ben eşime dedim ya kan var falan hani ne alaka acaba falan. Ondan sonra neyse dedik işte biz tabii sabahın 5'i. Dur dedik bakalım hani çocuğun da bir belirtisi yok. O da uyudu o zaten. Kakasını yaptı. Uyudu. Ondan sonra hani onun da bir şeyi yok. Sakin falan. Sonra neyse dur bakalım dedik zaten. Ben sabah 5'ten 8'e kadar uyumadım. Ondan sonra dedim kesin alerjisi var işte ne yapmamız lazım bilmem ne falan filan. Da kafamda senaryoları kurdum direkt. Ondan sonra sabah 8 oldu. Nehir uyandı. Tekrar kakasını yaptı. Ve baktık ki tekrar kan var. İkinci kere tekrar kan olunca biz direkt doktora gittik. Doktorumuz direkt zaten girdik dedik bu şekilde işte kakasında kan var vesaire işte çizgi şeklinde pembe bu şekilde kanlar olduğunu söyledik. Ondan sonra fotoğrafını çekmiştik. Bu arada ben şunu söyleyeyim, hemen bir ara şeye gireyim. Ben devamlı Nehir'in kakalarını kayıt ediyordum. <laughs> Yani telefonumun galerisi kaka galerisi. Yani işte şu zaman nasıldı, işte bu zaman nasıldı, şunu yedim nasıl oldu, bunu yedim nasıl oldu falan diye full bir galeri dolu yani.
Size de tavsiyem, eğer şüpheleniyorsanız çocuğunuzda hani yediklerinizi, mesela atıyorum bir şey denediniz, bir süt ürünü denediniz ya da bir peynir denediniz. Onu yedikten sonra çocuğunuzun kakasını yaptık, hani kakasını kaydedebilirsiniz. Hani ne tür değişimler oluyor vesaire diye. Benim çok işime yaramıştı. Çünkü hani galeriden açıp geçmişe dönüp baktığımda aa bak şu olmuş bu olmuş diyebiliyordum. Kayıt altına almak gerçekten önemli bu dönemde. Her neyse devam ediyorum. Sonra işte doktora götürdük. Doktorumuz dedi ki işte inek sütü alerjisi. Ondan sonra dedi inek süt ürünlerini tamamıyla keseceksiniz. Yemeyeceksiniz. 2 hafta boyunca eliminasyon diyetine alacağız sizi. 2 hafta boyunca hiçbir şekilde süt ürünü tüketmeyeceksiniz. Peşine bakacağız işte düzeliyor mu belirtiler. Düzeliyorsa bilin ki inek sütü alerjisi. Hani ve Nehir o zaman daha 3,5 aylık falandı. 3,5 aylık olduğu için dedik 6 ayın aşağısında, yani 6 ayın altındaki çocuklarda kan testleri doğru sonuç vermeyebiliyor. O yüzden de dedi hani bu tür alerjilerde kan testi vesaire hani veya test yapalım. Aa şuna alerjisi var, buna alerjisi var, görelim, öğrenelim gibi bir durumumuz olmuyor. Tamamıyla deneme yanılma yöntemiyle ilerliyoruz. Yani siz deneyeceksiniz, yiyeceksiniz, deneyeceksiniz, yemeyeceksiniz, deneyeceksiniz. İşte çocuğu takip edeceksiniz. Bu şekilde uzun bir süreç. Her neyse ben direkt süt ürünlerini kestim zaten. Ondan sonra yemeği bıraktım kanı da görünce. Sonrasında 2 hafta geçti, işte aradan 14 gün geçti. Ben süt ürünü yemiyorum. Tabii bu süreçte zorlanıyorsunuz illaki. Mesela dışarıdan hiçbir şekilde hiçbir şey tüketemiyorsunuz. Çünkü paketli gıdaların neredeyse %99'unda diyebilirim <laughs> süt ürünü kullanılıyor. Eser miktarda bile olsa yememeniz gerekiyor. O yüzden de tüketemiyorsunuz. Paketli ürün, paketli gıda tüketemiyorsunuz. Açıktan alınmış yani mesela dışarıda dönerler vesaire bu tür şeyler, mesela tavuklar sütte marine ediliyor genelde restoranlarda. Yiyemezsiniz. İşte etler aynı şekilde tereyağında kızartılabiliyor. Yiyemezsiniz gibi gibi. Ya veyahut şöyle söyleyeyim. Mesela bizim karşımıza da yani karşılaşmıştık da daha önce. İşte adama diyoruz süt ürünü var mı? Yok falan filan diyor. İşte gidiyorsunuz restoran öyle karma karışık ki yani peynire kullandığı bıçağı sizin şeyinize de kullanabiliyor. İşte yemeğinize de kesip atıyorum pizzanızı keserken kullanabiliyor yani. O yüzden dışarıdan yiyip içmek gerçekten tehlikeli. Vegan restoranlar bu dönemde sizin yoldaşınız olabiliyor. <laughs> Yani vegan ürünler yoldaş olabiliyor size.
Ondan sonrasında süt ürünlerini yemedim dediğim gibi. 14. gün geldiğinde Nehir'de hala bir düzelme yoktu. Ben doktoruma söyledim. Dedim bu şekilde hani 14 gün oldu hala çocuk çığlık çığlığa ve kanlı da düzelmedi. Her yaptığı kakasında kan var muhakkak. Sonrasında doktorum dedi ki 3 haftayı bekleyelim. Eğer dedi 3 hafta doldu hala aynıysa yumurtayı da keseceğiz. Allah dedim, yandık. <laughs> Ondan sonra yani şaka yapıyorum tabii ki, Allah bütün evlatlarımıza sağlık sıhhat versin. Her şey onlar için. Daha sonrasında 14 gün geçti dediğim gibi. 17. günde Nehir'in tak bir sabah uyandık. Bitmiş. Ağlamıyor, etmiyor vesaire. Nehir uyuyor. Bir yandan onu dinliyorum. O yüzden bir arada böyle bir <laughs> şey yapabilirim. Şöyle bir duraksayıp bir dışarıyı dinleyebilirim. Sonrasında 17. gün geldiğinde tak diye kesildi yani Nehir'in belirtileri. Bir baktık sakinledi vesaire. Ondan sonra doktorum da dedi ki şimdi dedi pişmiş süt ürünü deneyebilirsin. Hani pişince alerjen maddesi azalabiliyor süt ürünlerinin. O yüzden de bir pişmiş süt ürünü dene. Denedim. Hiçbir faydası olmadı. Yani ekstra belirtiler geri döndü. Kakası gene mukuslandı, zor yapmaya başladı. Karın ağrısı, emerken isteksizlik vesaire. Yani o emerken isteksizlik hala daha mesela devam edebiliyor Nehir'de. Çünkü yani emdiğinde o sütün karnını ağrıtacağını, o sütün onu rahatsız edeceğini artık biliyor. O yüzden de emmede isteksizlik bu dönemde çocuklarda oluyor. Sonrasında Nehir'in bir de ciddi problemlerinden, belirtilerinden bir tanesi kilo alımı çok azdı. O alerjisinin patladığı dönem yani sadece 400 gram almıştı ayda. Gelişimi geride kalıyordu. Hani yani şöyle söyleyeyim, ortalamanın altında kalıyordu. Persentilin içerisinde ama ortalamanın altında kalıyordu. Hani hep küçük bir çocuk olarak kalıyordu yaşlarına göre diyeyim. Sonrasında hani biraz kilo alımı da az, kilo alamıyordu çocuk. Ben süt ürünlerini kestim. Çocuk bir anda şıkır şıkır toplanmaya başladı. İşte etlenmeye başladı vesaire. Bir de sonrasında tabii otomatikman süt ürünlerini kestiğiniz için ve çoğu gıdayı kestiğiniz için sütte azalma olabiliyor annelerde. Benim de birazcık oldu açık söylemek gerekirse. Bir de alerjik mamalar deneyelim dediler doktorumuz. Alerjik mamayı denedik.
Alerjik mamaların tadı berbat, kokusu berbat. Gerçekten hani ben de tadına baktım. Mamanın gerçekten içilecek gibi değil. Kesinlikle. Amino asit bazlı mama denedik en başta. Sonrasında pirinç proteini içeren mama denedik. Amino asit bazlı mamayı hiç içemedi Nehir. Sonrasında pirinç proteini içeren mamadan içti. Ama ona da bir alışma sürecimiz oldu. Onu başka bir videomda size ayrıntılı olarak anlatırım. İşte nasıl alıştırdığıma dair ayrıntılı bir video çekerim. Sonrasında alerji hikayemiz bu şekilde başladı. Şu anda hiçbir şekilde süt, süt ürünü tüketmiyorum. Aynı şekilde çapraz reaksiyon verdiği için dana eti de tüketmiyorum. Ya dana eti dediğim kırmızı et komple tüketmiyorum. Bu arada kafalarda soru işareti olabiliyor bazen. Bizim de olmuştu çünkü. Hani inek sütü değil ama keçi sütü olsa olmuyor. Yok. Hiçbir şekilde keçi sütü, koyun sütü neyse hiçbirini tüketemiyorsunuz. Şu anda tamamen vegan ürünlerle beslenmeye çalışıyorum. Süt ürünü tüketmiyorum. Şu anda biraz daha iyi. Nehir daha iyi. Yani egzaması falan sönmüş durumda. Ama arada mesela dikkat edemediğim ya da yanlışlıkla kaçırdığım, gözden kaçan bir şey oldu bir iki kere. O zaman mesela direkt yeniden alevleniyor belirtileri. O yüzden çok çok dikkat etmek gerekiyor. Şöyle bir toplamak gerekirse Nehir'in genel olarak belirtileri, yani bizim alerji hikayemizdeki ana belirtiler egzama, en başta egzama ile patlak verdi. Kabızlık, çok yoğun mukuslu kaka, kakada kan, en son patlak veren bu kakada kan ve kilo almada yetersizlik. Bu 5 ana belirti Nehir'in alerji belirtileriydi. Bunlar üzerine süt ürünlerini kesince ve ekstradan alerji mamasıyla şu anda destekliyoruz. O şekilde şu an kilo alımı da gayet iyi, gayet sağlıklı. Allah'ıma şükürler olsun. Bir de bir şey daha eklemek <laughs> istiyorum. Şu şekilde biz bir de başka bir doktora da gözükmek istedik alerjiyle alakalı. Hani insanda illa oluyor ya, hani bir doktora daha gidelim. Gittik, orada direkt kan testine yönlendirdiler bizi. Kan testimizi yaptık. Kan testinde Nehir'de inek sütü alerjisi çıkmadı. Yani alerjisi yok olarak çıktı kanda. IgE değerine bakıyorlar. İmmünoglobulin E denilen bir değer var. O değere bakıyorlar ve Nehir'inki alerjisi yok olarak çıktı. O yüzden bu kanda çıkmayan testlerdeki alerjiler çocuklarda daha kolay geçebiliyormuş.
Bu bilgiyi de sizlerle paylaşayım. <laughs> Dediğim gibi, anlattığım gibi bizim alerji hikayemiz bu şekilde başladı. Bu şekilde devam ediyor. Şu anda da hiçbir şekilde süt ürünü tüketmiyorum. Bu durum 5 yaşına kadar vesaire sürebiliyormuş. Genelde 1-2 yaşında geçiyormuş ama 5 yaşına kadar da sürebilir dedi doktorumuz. Çok nadir vakalarda ömür boyu sürdüğü de oluyormuş. Ama yine de <clears throat> biz Nehir'i takip ediyoruz. Eğer belirtilerin geçmediğini ya da gene kakada kan olduğunu görürsek bu sefer yumurtayı da keserek yolumuza devam edeceğiz. Yani tamamen eliminasyon. Siz yiyorsunuz, çocuğunuza bakıyorsunuz. Bu şekilde bir süreç. Maalesef işte hani doktorumuzun da dediği gibi onu yapalım, bunu yapalım, işte görelim gibi bir şey olmuyor bebeklerde maalesef. Evet arkadaşlar, bizim alerji hikayemiz bu şekilde. Sizlere anlatmak istedim çünkü ben de alerji serüvenimiz başladığı zaman anneler neler yaşamış, diğer bebekler neler yaşamış diye merak ediyordum. Birkaç video bulup izlemiştim. Umarım sizlere de yararlı bir video olur. Eğer çocuğunuzda, bebeğinizde şiddetli ağlama, işte ağlarken susturamama, kesinlikle durmama, memede huzursuzluk, meme reddi, mukuslu, kanlı kaka, sürekli gözlerde kaşıntı vesaire gibi belirtiler var ise doktorunuza alerjiyle alakalı bir danışmanızı öneririm açıkçası. Çünkü biz biraz geç kaldık. Yani kanlı kakayı görene kadar bekledik açıkçası. Keşke en başta daha önceden kesseymişim süt ürünlerini de bebeğim daha rahat, huzurlu olsaymış. Çünkü gerçekten sadece kucakta sallayarak duruyordu bebeğim ve zorlanıyordum yani gerçekten. Uykuları, özellikle gece uykuları vesaire berbat hale gelmişti. Ama şu anda çok çok daha iyi, süt ürünlerini yemediğimden beri ve kilo alımı da düzeldi. O yüzden şu anda çok huzurluyuz. Allah sağlık, sıhhat versin hep bütün bebeklerimize. Sizlere tavsiyelerim bu şekilde. Bizim hikayemiz de bu şekilde. Umarım sizlere güzel bir tecrübe videosu olmuştur. Bilgilendirici olmuştur. Videomu beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bu tür bilgilendirici videolarım, ayrıyeten yaşadığımız tecrübeler hakkında videolarımın devamı gelecektir. Instagram adresinde de bilgilendirici ve aynı zamanda çocuğumla beraber, bebeğimle beraber eğlenceli paylaşımlar yapıyorum. Eğer bakmak, incelemek isterseniz açıklama kısmına Instagram adresimi bırakıyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Umarım, umarım, umarım bütün bebeklerimiz, bütün çocuklarımız sağlıklı bir şekilde huzurlu büyüsünler inşallah. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese iyi günler diliyorum.